Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti analiz videosuyla karşınızdayım. Fatih ve Doğa arasında önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Fatih ve Doğa ayrılacaklar mı? Hatta arkadaşlar Doğa Fatih ile acaba Cemre için mi evlendi? Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Açıkçası önümüzdeki bölümlerde Fatih ve Doğa arasında da inanılmaz şeyler yaşanması bekleniliyor. Tabii ki de Fatih bunlara bir dur demek için ayrı bir eve taşınma olasılıkları var. Setten gelen bilgilere bakılırsa arkadaşlar önümüzdeki bölümlerde Fatih başka bir eve taşınmaya karar verecek. Annesi ise bu sefer yalnız kalma ihtimali var. Dediğim gibi Mustafa da ailesi dağıldı. Mustafa ve Nilay arasında da çatırdamalar yaşanıyor. Biliyorsunuz arkadaşlar Mustafa'nın normalde çocuğu olmuyormuş. İkinci teste rağmen böyle bir şeyin olmayacağı anlaşıldı. Bilim yalan söylemez. Büyük bir ihtimalle de arkadaşlar Nilay farklı bir oyunlar çevirdi. Dediğim gibi Nilay'ın açıkçası bizler Mustafa'yı aldattığını düşünmüyoruz ama dediğim gibi burada farklı bir şeyler var. Açıkçası ben Nilay'ın Mustafa'dan habersiz ve herkesten habersiz tüp bebek yaptırdığını düşünüyorum. Ayrıca bu işin içinde de Pembe'nin olma olasılığını da öngörüyorum. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki Kızılcık Şerbeti videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.